Noyan.
Ne?
Hadi gidelim. Bahadır şuradayken sandığını yere yapıştır.
Çiviyle çakmadı mı sandı?
Kapağını çiviyle çak.
Kolay.
Altına yapıştır.
Eller yukarı. Sen niye lan içeri kaçtın?
Ha?
Doğruyu söyle, eller yukarı. Bunlar ne başka? Bak bunu ben çıkarmadım.
Biz de çıkartmadık yani.
Eller yukarı, söyleyin. Evet, ne yapıyordunuz?
Ha, bir şey yapmıyorduk ya.
Söyleyin ne yapıyordunuz? Söyleyin ne yapıyordunuz? Bizden mi? Bizlerden mi oğlum? Ha? Ne yapıyorsun? Oğlum üstün başın pis de oraya şey yapma. Bak şey abi dışarıya gidiyor her tarafı üstüne geliyor. Şşş. Ne yapıyordunuz?
Ne yapacağız ya? Bir şey yapmıyoruz.
Yapmıyoruz, oturuyoruz, takılıyoruz, şöyle takılıyoruz.
Odaya giremez miyiz?
Abi bunların yediği kaçıncı gol?
Senin sandığı çivilemişler.
Evet ben açtım onu. Bir tane tak şuradan hemen bir yaptım hemen açıldı.
<laughs> Ne yaptın? Yap bakalım bir tane.
Bir tane şuradan yaptım çıktı.
Bak bakayım içinde ne var onun.
Hı, tamam.
Yo kendi kıyafetlerimi.
Sen mi açtın bunu cidden?
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Bunların yediği kaçıncı gol abi? 6, 7, 8. Ki biz bugün gittik.
Sayamadım ya.
Dedik ki yoktur onlar yapsın ondan sonra.